beş beş yirmi üçte çıkan Garten of Banban üç oyunculara bilgisayar kırdırtmış, bu koloniyi çoğalmasını izlettirmiştir. Oğlum hani bunlar bir aileydi? Her bölüm her bölüm çete gibi çoğalıyorlar. Bunlar çete değil tarikat yani. Bunlar aile değil tarikat resmen. Peki bizi kovalayan kim? Aha şu kırmızı doktor kılıklı B e, masa örtüsü yani. Peki bu olay Türkiye'de olsaydı ne olurdu? Şimdi bizi e, üstüne bindiğimiz bu kuşlar var ya. İki tane var. Bir tanesine biz biniyoruz. Diğerine yavrusu. Neyse bunlar atlı karınca olurdu. Peki bizi kovalayan kim olurdu? Banban maskesi takmış bir tane çocuk. Evet sevgili kardeşlerim, bir eleştirimizin daha sonuna... Hayda. İlla bir cümlemi bitiremeyeceğim değil mi? Tamam lan tamam, geliyorum. İşte bu buraya nasıl girdi? Neyse sen git, ben bunu hallediyorum. Evet şimdi geldik. Şimdi gireceğim buradan. Yürü git hadi. Gitmen lazım buradan. Şimdi Evil G S iş başında. Air forget ben ben. Şimdi sana ben beni göstereceğim. Bunun tadına bak. Görüşmek üzere veya.